Herkese merhabalar. Bol kolajenli, bağışıklık kuvvetlendirici, müthiş bir protein deposu olan kemik suyunu evimizde de yapabiliriz. Bunun için dananın kaval kemiğini kullandım. Gördüğünüz gibi ortadan ikiye kesilmiş iki parça, içinde de bol bol ilikleri var. Kemikler eklem yerlerine yakın olduğunda iliği daha çok oluyor. Bunun için eklem yerlerini tercih etmenizi tavsiye ederim. Kemikleri tencereye almadan önce güzelce yıkadım. Tencereye alıp üzerine geçecek kadar su ekliyorum ve ocağa alıyorum. Kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. Kemik suyunu kısık ateşte sekiz saat ile on beş saat arası kaynatmak gerekiyor. Kemikler uzun süredir kaynıyor. Artık içerisine soğan, sarımsak, patates ve havuç ekleyeceğim. İsterseniz kereviz de ekleyebilirsiniz. Şöyle patatesleri elma dilimi şeklinde iri iri doğruyorum. Soğanları da aynı şekilde iri iri doğruyorum. Havuçlar hemen hemen patates dilimleriyle aynı boyutlarda olduğu için doğramadım. Bir avuç kadar da sarımsak kabuklarını soymadan ekliyorum. Et kokusu kalmasın diye içine bol bol defne yaprağı ekliyorum. Soğanın kabuklarını da yıkayıp ekledim. Son olarak bir çay kaşığı kadar da tane karabiber ekliyorum. Hepsini kaynamakta olan tencereye alıyorum. Sebzeleri tencereye aldıktan sonra kırk beş elli dakika daha kaynatıyorum. Daha fazla kaynatırsak eğer sebzeler fazla pişerek erir. Haşlama işlemi bittikten sonra kemik suyunun içinden sebzeleri süzerek alıyorum. Böylece akşam yemeğini de çıkarmış oluyorum. Kemiklerini de içerisinden aldıktan sonra kemik suyunu süzüyorum. Sıcakken hemen süzmek gerekiyor. Soğuyunca kemik suyu jelleşip donuyor ve süzmek sıkıntı oluyor. Süzdükten sonra bir kısmını buz kalıplarına alıyorum. Bir kısmını da karton bardaklara alıyorum ve donduruyorum. Sonrasında da poşetliyorum. Çorbalarımızda, pilavlarımızda kullanabileceğimiz şifa kaynağı kemik sularımız hazır. Deneyeceklere şifa olsun. Videomu faydalı bulduysanız beğeni, yorum ve tavsiyelerinizi ihmal etmeyiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın, hoşça kalın.